Style Gym. Style Gym.
Style Gym yapmaya hazır mısınız? Eğlenerek ve dans ederek formunu korumak isteyenler. Hep birlikte jimnastik yapıyoruz. Ünlü koreograf Tuncay Vural ve ekibi Style Gym projesiyle yine yeni vizyonda. Style Gym'le artık evlere ve Türkiye'nin her yerine, dünyaya açılabileceksiniz bu V C D ile.
Evet. Evet.
Değil mi? Hem sağlıklı yaşayacağız, kazanacağımız pek çok şey olacak ama bunun yanında kayıplarımız da olacak. Bu kayıplar da bize faydalı şeyler olacak diyoruz ve diğer figürleri de hemen görmek istiyoruz.
Faydalı kayıplar olacak.
Hiç vakit kaybetmeden yorul.
Tabii ki. Şimdi şöyle yapalım.
Sağlamanın en temel koşulu da hiç kuşkusuz spor yapmak. Kimi zaman ne gidilen spor salonunda ne de kendi evinde umduğunu bulabilir insan. Kimine hareketler zor gelir, kimi üşenir. Kısacası spordan kaçmanın, deyim yerindeyse kaytarmanın bahanesi hep vardır. Peki dansla spor birbirine karışırsa ne olur? O zaman ortaya bakın nasıl bir manzara çıkıyor.
Bu gösteriye hazırlanan bir dans grubunun provası değil. Yapılan estetik hareketler aslında gözden çok vücuda hitap ediyor ve isteyeni zayıflatıyor, isteyene kilo aldırıyor. Müzik de bu proje için özel olarak bestelenmiş. Darbuka'nın tok sesi ve kıvrak ritmi bir an olsun eksilmiyor. Bu da Avrupa'nın ilgisini projeye çeken en önemli unsurlardan biri.
Hollanda'da e, yurt dışında Kasım ayında e, bir salonda tanıtımını yapacağız. Oradaki salonlara verecek. E, çok güzel bir ilgi var.
Çok talep var mı yurt dışından?
Tuncay Vural şimdi bu sistemi Türkiye'deki spor salonlarına da yaymaya çalışıyor. Görünen o ki tembelliğe yakında hiç bahane kalmayacak.
Bir yaratıcılık örneği ve
Yapacağımız egzersiz Style Gym. Style Gym, oryantalden Latin danslarına kadar geniş bir yelpazeyi içeriyor. Dans ederek kilo vermek ve fit bir görünüme kavuşmak isteyenlerin tercihi Style Gym'i sizin için araştırdık, izliyoruz. Bugünkü egzersiz durağımız The Marmara Gym. Burada insanın zihni ve bedeni üzerinde tam bir denetim kurabilmesini sağlayan Style Gym'i öğreneceğiz.
Açık, açık ve üç dört. Üç dört, bravo. Üç dört.
Hanımlar bana bir alkış yok mu?
Üç dört.
Çok güzel yapıyordun ya.
Üç dört. Üç dört ve son iki, üç dört. Tebrikler.
Style Gym. Style Gym.